Alaaddin'in oğlu, Dursun'un oğlu ve Mehmet'in oğlu.
Mücahit unutma.
Bu köyümüzün yaşlılarından ve sevilen kişilerinden Ali amca. Yani e, babası Şaban.
Babası kimdi?
Babası Şaban oğlu Ali. Evet. Ya şey var yani güreşçi, eskiden güreş de yapıyordu. Kara Ali.
Karali.
Kara Ali, e, Muhsin Yartaş, İsmail Çavuş.
Babası kim?
Babasının ismi Mehmet. Babasının ismi Hoca. Bu meşhur hocanın oğlu.
Hocanın oğlu.
Evet.
Eşber Yağmur.
Sabri Yartaş, Hakkıoğlu, Hüseyin Yartaş, e, Nuri oğlu. Hakkı Yemişen. Bizim köyün ağası var. Bu Kutsamalların sahibi. Oğlu. Fahrettin Yemişen, Şavganca'nın oğlu. Biliyorsun Ömer Yemişen, e, Hilmi dayının oğlu. Arif Yartaş, Ali oğlu. Arkadaşımız Muğlalı balcı kendisi. Meşhur bal yapıyorlar burada.
Nazmi dayı.
Bu her derde deva bu, bunların balları. Biliyorsun.
Bu memleketin balı canım.
Bu memleketin balı.
Şimdi ben çok gezdim, ben balcıyım.
Köyümüzün balı.
Her yeri gezdim. Türkiye'nin dört ucunu gezdim. Yalnız buradaki o
Dayının oğlu geldi.
Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu otun ne bileyim her bir yerde görmedim. Ben Sivas'a kadar gittim arkadaşlar. Hakikaten yüzde yüz piyasa değil. Yani şu memlekette yetişen otlar hiçbir yerde yok.
Şimdi arkadaşlarımız
O neyse işte o. Bitki. O bitki çok önemli.
arkadaşlarımız bizim köyde balcı, bizim köyde memnunlar, biz de bunlardan memnunuz.
Tabii. Kendi köyümüz gibi.
Bu Hacı Şevket Şabanoğlu seksen altı yaşında kendisi.
Ali amcanın, Ali amcanın
Maşallah dimdik. Bu arkadaşımız gene Muğlalı, gene balcı. Hacı Osman, Port Osman'ın oğlu. Bu Doğan Yartaş, Doğan Yartaş Şabanoğlu e, seksen yedi yaş.
Ali Hanım bir numaram Ha.
Kaç?
seksen yedi. Tamam.
Bu Engin, Hacı Galip'in torunlarından
Hakkı oğlu.
Hakkıoğlu. Hocamız biliyorsun, hocamız köyümüzün hocası Çakır amcanın torunu. Gökmen Yartaş'ın oğlu eski muhtarın Adnan Yartaş, Selami Yartaş, Ekrem Yartaş'ın oğlu. Bunun babası vardı biliyor musun? Hazım dayı. Hazım dayının oğlu Niyazi Yartaş.
Meşhur karpuz kavunu, karpuz satan.
He, bakkalcı. Bakkalcı. Arkadaşım hoş geldin. Ee, Muğlalı. Hangisinin oğlu?
Ahmet'in oğlu.
Ahmet Bey'in oğlu.
Arıcı Ahmet oğlu değil mi?
Siz hoş geldiniz. Nazım Bey'in oğlu. Bunlar da balcı, arıcı.
Demirli Dernek ve Kültür ve Dayanışma Derneği'ni çek önce, ondan sonra saban boyunduruğu çek.
Bu köşe çekmediniz.
Üç kişi daha kaldı şimdi. Bunlar benim gençler.
Devam et, devam et.
Gençler kaldı gençler.
Çektin mi bunu? Boyunduruğu çektin mi?
Evet.
Ha, çekeceksin.
Bunları çek, bir de orada kısa saban var benim sabun.
İyi canım, çocuğum oldu. Öyle mi söylüyorsun?
Sabun yemişim, bu tarafa dön. Bak burada kuyumcu var ya.
Mücahide bak, mücahide. Mücahidi tanıtmadı başkanım.
Mücahit kim?
Şeyde.
Ya bırak.
Ha bak.
Çocuğum oldu desene.
Ulan kim o kadar? Bak sıkışmışsın buraya.
Gel buraya gel, hocanın yanına gel.
Nasıl? Bu gelecek, gelecek başbakan bu.
Geleceğin mücahiti.
Bir böyle yap bakayım, bir böyle yap, böyle, böyle. Kaldır ellerini şöyle. Koçum benim. Ha, çok sever o zaman seni. İstanbul, İstanbul'da.
Evet.
Şimdi bu kaseti hazırlayan Sadun Yemişen'e e, köy adına çok çok teşekkür ediyoruz. Köyümüzün tüm insanları, bu odada bulunan tüm grup Demirli Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği'ne selamlarını söylüyorlar. E, büyüklerine hürmet, küçüklerine saygı, büyüklerine saygı, küçüklerine hürmetlerini arz ederler. Köyümüzün e, şu anda herhangi bir sorunu yok. Allah'a çok şükür herkes barış içerisinde mutlu bir şekilde Ağustos'un bugün e, yirmi biri, yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz Ağustos olduğuna göre gene köy odamızda bu halk.
Tarih bin dokuz yüz doksan.
Bak ne güzel, biraz sonra çay servisimiz var. Gelen misafirlerimize her şeyimiz açık. Ee, huzur içerisinde çayımızı biraz sonra yudumlayacağız. Ee, bütün dernekteki arkadaşlarımıza e, buradan sevgi ve saygılarımızı iletiriz. Bu kaseti seyrederken bütün köylerimizi, gezdiğimiz evlerimizi noksanımız varsa kusura bakmasınlar. Hepsine ayrı ayrı selamlarımızı söylüyoruz. Buradan köyümüze, köyümüze ev yapsınlar. Gelsinler, yazlık evlerini yapsınlar.
Teslim olsunlar.
Artık köye dönsünler.
Köylerine. Köylerine teslim olsun.
Göçmen kuşlar nereye gezerlerse gezsinler ama en sonunda yuvaya uğrasınlar.
Kürkçü dükkanına.
Ee, bu, bu yuvaya uğrasınlar. Herkes gelsin buraya, evlerini yapsın. Bir tatil beldesi. Burası bir tatil beldesi. Suyumuz, oksijenimiz güzel. Suyumuz güzel. Ee, efendim, Bir Akdeniz bölgesinden, bir deniz sahilinden daha temiz havamız var bizim. Çok temiz. Ee, herkese selamlarımızı iletiyoruz. Burayı unutmasınlar. Herkes gelirken cebine çay parasını hazırlasın gelsin buraya.
Alkış mı?
Evet. Şöyle şurada bir daha çek.
Televizyona da dur ben şöyle bir bak.
Çay demleniyor bak. Al içeri gir istersen.
Sonra çay kaldı niye gidecek? Şimdi bu, bu kaset var ya. Bir abisi.
Çay servis hazırdır be.
Gitti. Senin yerin ya. Hacı Zeki Yartaş, hoş geldiniz. Eyvallah, hoş bulduk.
Mehmet abi bizi tanıtmayı unuttun ha.
He?
Bizi tanıtmadın.
Tanıttım, tanıttım.
Tanıtma.
Hoş geldiniz. Hacı Zeki. Evet, teşekkür ederim, sağ olun. Evet. Köy, köyümüzde köyümüzde altı ay tatil yapar bu arkadaşımız. altı ay. Ve söyleyeceğiniz bir şey var mı? Söyleyeceğim bir şey sivrisinek mücadelesi.
Bugün tarhana var, doğru.
Sivri, sivrisinekten sivrisinek deme ya, millet gelmez o zaman.
Tabii.
Buna bir çare.
Başka?
Bu, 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 bu ne lan ya?
Burası bölgesi ilan ettiniz Sivrisine. Beni geç, beni geç bırak. O yana, o yana, gençlere. Gençlere bak. İlyas abi gel.
Bunun ismi Şavgı.
Evet.
Şavgı amcanın torunu Şavgı.
Bak baba güzel geldi.
Bu, bu İlyas Yartaş, Dursunoğlu.
Baba.
Evet, Dursun İlyas Yartaş. Hoş geldiniz İlyas Yartaş. Buyurun efendim.
Esas duruşu da
Evet. Bu Doğu Perinçekli Hakkı Hakkı Yartaş. Recep Karadayı'nın oğlu. Karadayı var ya bizim, onun torunu. Torunu. Bu da Kerim'in oğlu. Bu Mücahit bu.
İyi oldu. İyi oldu.
Şimdi dernek, şimdi dernek toplantısı var ya. Dernek toplantısı var ya. Toplantıda bunu koy. Millet.
Hiç vakit canı sıkılmaz.
Buna bak bak bak. Çeksinler. Filan. Derken gidelim.
Bak çayları gel. Abi ne yapacaktı? Niyazi dayı?
Öbür gidecek.
He?
Hadi be.
Ya. Çeksene. Bak çayları çek çay.
Ben buraya geldim. Yok. Evet. Dur herkesin çaylarını verirken çekiyor.
Alay çek alay.